Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Biz hazırız, siz de hazırsanız başlayalım efendim. Buyurun.
Necmi merhaba.
Merhaba Utkucuğum.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Biraz üzgünüm, moralim bozuk ama genel olarak yapıyla ilgili heyecanlıyım, hedeflerim var ve başarılı olabilmek için elimden geldiğince var gücümle çalışıyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Teşekkür ederim. Seninle beraber.
Nasıl geçti hafta sonu?
Yine aynı cevapları vereceğim. Yoğunduk, çalıştık, çabaladık. Kanalımızla, sosyal medya hesaplarımızla ilgilendik ve gayet güzel geçti. Geri dönüşlerini de alıyoruz abi.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Seni şu anda izleyenler o kadar çok çalışıyorsun zannedecek ki. <laughs> Necmi abi bu Utku'yu niye bu kadar çok çalıştırıyorsun diye düşünecekler yani.
Evet, aynen öyle.
Evet, teşekkür ederim.
Evet abi, şimdi geçtiğimiz günlerde TUSAŞ'a bir terör saldırısı oldu. Malum. Bununla alakalı sıcağı sıcağına bir video çekmedik. Çünkü bir bakalım dedik. Bir ne oluyor, ne bitiyor, ne gidiyor, neler oluyor. Bunları bir göz önünde bulunduralım, bir değerlendirelim istedik seninle birebir de. Şimdi abi bu konuyla alakalı tabii TUSAŞ özelinde sorularım da olacak ama önce bir genel soruyla başlayayım. TUSAŞ saldırısı bundan birkaç ay öncesine kadar da Ankara'da yine İçişleri Bakanlığı'na saldırı. Ondan öncesinde inanılmaz terör saldırıları, yani say say bitmez yıllar boyunca görüyoruz. Ben öncelikle şu genel soruyla başlayacağım. Bu tarz saldırılara karşı Türk devlet yapısı, Türk istihbarat birimi yeterli değil mi abi? Korkarak soruyorum bu soruyu.
Yok, öyle bakma olaya, şöyle bak. Türkiye'nin lokasyonu çok önemli bir bölgede ve Türkiye'nin ciddi anlamda bulunduğu yer, bulunduğu konum birilerini rahatsız ediyor. Neden? Hedefleri hakikaten bu topraklara sahip olabilmek. Bak yekten açık söylüyorum ve korkmadan bunu söylüyorum. Yani benim verebileceğim bir canım var ve bu canı da bu vatan için, bu bayrak için seve seve örnek veriyorum. Vermeye de hazırım. Bugün İçişleri Bakanlığı'na ya da TUSAŞ'a ya da yarın başka yerlere terör noktasında saldırılar devam edecek. Hangi hükümet gelirse gelsin. Neden? Çünkü var olan, kıymetli olan değeri, iç savaşı, kargaşayı, güvensizliği ve yok etme politikasını bunu yapacaklar. Neden? Çünkü senin oturduğun bu topraklar o kadar kıymetli ki seni ekonomik olarak ezmeye çalışacaklar. Seni yarın öteki gün, ki bunu da geçmişte de yaptılar. Yani bizim 1000 yıllık ve daha geçmişimize baktığında bu topraklarda hep terör vardı. Doğru mu?
Doğru.
Her döneminde vardı. Yani hangi devlet Selçuklu'da da, Osmanlı'da da, Türkiye Cumhuriyeti'nde de ve daha ileride de olacak. Düşmanlarımız hiçbir zaman bitmeyecek. Buna inanıyor musun bitti derlerse?
Mümkün değil abi.
Evet, dolayısıyla da politikalarını buna göre yaparsan güçlü bir devlet, güçlü bir millet yolunda adım atmış olursun. Ben TUSAŞ'la ilgili ya da örnek veriyorum tam dönemiyle alakalı ya da yapılacak olan planlarla alakalı Değil de şunu konuşmak istiyorum, şunu söylemek istiyorum. TUSAŞ nedir abi? Ne görev yapar yani? İşi nedir?
Abi Türkiye'nin uzay çalışmalarının yürütüldüğü merkez.
Evet, yani Amerika'nın NASA'sı.
Evet, denilebilir.
Doğru mu düşünüyorum abi? Evet, niye? Çünkü sen Türkiye'nin geleceğini teknolojiyle harmanlayarak savunma sanayisini ciddi anlamda ayakta tutabilmek ve dış güçlere karşı ve düşmanlarına karşı ne kadar güçlü olduğunu ve kendi iç silahlanmanı, yeni teknolojileri ve yeni güçleri orada oluşturduğun bir birim değil mi abi?
Evet abi.
Şimdi
Türkiye'nin havacılık ve uzay çalışmalarını yürüttüğü bir birim.
tamam. Şimdi böyle bir birimlerin, böyle örnek veriyorum önem lokasyon kazanan ve Türkiye'ye çok büyük ciddi katkısı olan bu birimin biraz daha insanlardan uzak, güvenliğinin bol olduğu, ciddi anlamda bu işi insanların daha kolay erişilebilecek bir noktada olmayan bir lokasyonda olsa, yani parantez içinde söylüyorum NASA diyelim mesela, sen NASA'nın etrafına bile yanaşamıyorsun. Güvenlik çemberleri var yani. Böyle olsa daha iyi olmaz mıydı?
Ona gelecektim ben de. Neden böyle olmadı abi?
Tamam, demek ki bir planlanmada bir hata oluşmuş. Liyakat sahibi abilerimiz daha iyi nasıl savunma sanayine güçlü envanterine silahlar katabiliriz düşünmekten demek ki bunu atlamış olabilirler. Ama ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bazı konsolosluklarını bile, mesela Amerikan konsolosluğunu bile nasıl koruluyor değil mi? Bir vize almaya gidiyorsun, her tarafı duvarlarla kapalı, girmek için ciddi anlamda bir güvenlik duvarını asman gerekiyor ya da o psikolojiyi, algıyı sana veriyorlar ve sadece vize alabilmek için bile bir sürü güvenlik çemberinden geçebiliyorsun. Bunun biraz daha örnek veriyorum. TUSAŞ, Aselsan ve böyle önemli kurumların daha ehemmiyetle güvenlik çemberi altına alınarak ciddi anlamda korunması daha akıllıca bir adım olabileceğini bu kötü örnekle liyakat sahibi abilerimiz ve tüm milletimiz bence anladı. Biz ne zaman ayağa kalkmak istesek mutlaka böyle olaylarla karşı karşıya kalıyoruz ve bu bize bir ders oluyor. Sonrasında bir bakıyorsun daha iyisini yapmış oluyoruz. Yani hayat bize iyi bir öğretmenlik dersi vererek hatalarımızı görmemize vesile oluyor. Keşke terör olayı olmasa ve insanlar barış içinde bir çocuğun gözünden gördükleri gibi dünya öyle olsa. Bunu temenni edebiliyoruz. Ama insanların hırsı, para arzusu, güç arzusu, toprak arzusu bu dünyada insanlara huzur vermiyor. Bizim de milli değerlerimizde, inancımızda, hayata bakış açımızda sevmek, sevginin gücünü gösterebilmek, o kadar örnek veriyorum yardımlaşmayı birbirimize öğretmek gibi bir kökenimizden gelen Milli duygularla sadece vatanımız, bayrağımızın dışında insanlığa faydamız olsun diye üreten bir ırkımız var ki bunu Batı zihniyeti anlasa o zaman dünya daha güzel bir yerlere gidecek. Çünkü korktukları şey Türk'ün gücü değil, tamamıyla örnek veriyorum dünyaya hakimiyet olabilme sevgideki gücümüzü de biliyorlar. Onun için biz mesela örnek veriyorum Türkiye'de 81 il 920 ilçede herhangi bir eve git kapıyı çal abi. Ben Allah misafiriyim derim. Nasıl karşılanırsın?
Hiç tereddüt etmeden.
Evine davet ederler, ekmek ikram ederler, evin reisi gelir der ki örnek veriyorum, ekonomik durumun iyi mi?
Tabii tabii.
Al şunu da harçlık yap gideceğin yere. Biz böyle bir milletiz abi. Sevmeyi, sevilmeyi ve bize bırakılan örnek veriyorum dini hassasiyetlerdeki kutsal insan sevgisini birbirimizle paylaşmayı seviyoruz. Batı zihniyetinin böyle bir algısı olmadığından bunu anlayamıyor. Bunu anlasa zaten dünya daha güzel bir yerlere gelecek. Dolayısıyla da bizim bu topraklarda emanet olarak almış olduğumuz bu bayrağı, vatanı korumaktan başka bir seçeneğimiz yok. Bunu da düşmanlarımız iyi bilsinler. Düşmanlık yapmanın da ne kadar gereksiz olduğunu Rabbim onlara şuurla anlatsın inşallah. Çünkü 3 günlük dünya dün geçti, bugün de bitecek, yarına çıkacağımız meçhul. Dolayısıyla da gül gibi yaşayıp teknolojiyi de kullanabilecek, ciddi nimetlerden faydalanarak insanlık için düzgün projelere imza atabilme imkanımız varken nedir abi bu terör olayları? Yılmıyoruz, korkmuyoruz, bizi korkutamıyorlar, daha da çok güçlendiriyorlar. Onun için burada da eksiğimizi, zaafımızı ve bazı yanlışlarımızı bize göstermiş oldular. Onlara da örnek veriyorum. Bu ders olsun yani.
Bu konuyu bir politik soruyla kapatacağım abi.
Tamam.
Saldırıdan birkaç gün önce Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin yaptığı bir açıklama vardı. Abdullah Öcalan gelsin, mecliste konuşsun ve bu terör olayı bitsin gibi özetle.
Evet.
İnsanlar buna <clears throat> çok fazla tepki gösterdi. Bu tepkilerinde haklıydılar. Bence kişisel görüşüm bu. Ama bu açıklamadan birkaç gün sonra bu saldırı gerçekleşti. Arasında bir alaka, bir ilgi aramak gerekiyor mu? Var mı?
Ya ben bu kadar çok strateji ve istihbarati bilgilerle ilgili çok konuşmak istemiyorum. Dolayısıyla da Sayın Devlet Bahçeli'nin neden söylediğini ya da hangi stratejiyi öne getirdiğine mesaj vermek istediğini bu millet merak ediyor ve ciddi anlamda da niçin böyle bir açıklamadan sonra böyle olaylar oldu gibi cümlesini kafalarında bir hesap içerisinde götürüyorlar. Tabii bazıları ciddi anlamda bundan huzursuz, üzgün, böyle sivri çıkışların bu millete ne kadar zarar verdiğiyle alakalı üzüntü yaşayan ciddi anlamda çok büyük kitleler de var. Yani Milletimizin kırmızı çizgilerine dokunabilecek cümlelerden siyasilerin inanılmaz bir şekilde uzak durması gerekiyor. Dolayısıyla da Sayın Devlet Bahçeli'nin bu söylemine ben şöyle cevap vermek istiyorum. Muhsin Yazıcıoğlu'yu tanır mısın?
Tabii ki.
Yani Muhsin Yazıcıoğlu siyasette birçok ciddi anlamda güzel söylemleriyle, yapıcı söylemleriyle hem vatanımızı, birliğimizi ve bütünlüğümüzü koruyabilecek projelerle ve geleceğimizle alakalı bu milletin kalbinde taht kurmuş önemli bir siyasetçidir. Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Yani ben hayatım boyunca Muhsin Yazıcıoğlu için kötü konuşulan bir cümle duymadım. Sen duydun mu?
Yani ben de duyamadım.
Evet, ama seven sever, sevmeyen sevmez, ayrı bir şey. Ama adamlığıyla alakalı, hayata bakış açısıyla, bu topraklara bakış açısıyla herkesin sevgisini ve beğenini kazanmıştır. Doğru mu?
Doğru.
Ben geçenlerde Muhsin Yazıcıoğlu'nun Sayın Devlet Bahçeli ile ilgili bir videosuna denk geldim. Bunu ver abi.
Bir gazetede köşe yazısı yazıyor, biliyor musunuz Apo? Köşe yazısı yazıyor. Hem de kendi adıyla, mahlas falan değil. O köşe yazısında diyor ki, dizlerim biraz diyor sızlamaya başladı diyor burada. Neminden oluyor. Geceleri de diyor sık sık çıkmaya başladım diyor. Hemen diyor bir an evvel gidin, başbakanla falan görüşme yapın. Beni diyor F tipine aldırın diyor. Ama ne hikmetse bir bakıyorum ki bizim bir milliyetçi lider kongresinde diyor ki o caniyi oradan alacağız, F tipine götüreceğiz diyor. Anladınız mı? Oraya zaten sen götürdün. Hem affettin hem de götürdün o adaya koydun. Şimdi de adam diyor ki dizlerim sızlamaya başladı. Beni F tipine götürün. Bizim milliyetçi lider de F tipine götüreceğiz.
Ben Sayın Muhsin Yazıcıoğlu'nun bu açıklamalarını sayın milletimizin vicdanına ve yorumuna bırakıyorum. Dolayısıyla da Sayın Devlet Bahçeli'nin bu tip konulara, yani bugün girmediğini ve geçmişte de bazen dokunduğunu ve bununla alakalı da ciddi anlamda bu milletin sinirini bozabilecek yaklaşımlarda bulunmamamız gerektiğiyle alakalı bütün siyasetçilerimize de bir çağrı yapmak istiyorum. Dolayısıyla da herkes istediği siyaseti istediği bakış açısıyla yönetme özgürlüğü var mı bu ülkede?
Var abi.
O zaman takdir milletin demekten başka bize de bir şey düşmüyor. Biz bir olursak, biz birbirimizi seversek, biz sırt sırta verirsek bizi bu dünyada yenebilecek ne bir devlet, ne de bir güç var abi. Buradan siyasetçilere seslenmek istiyorum. Bu ülkede attığımız her adım bu milletin kaderiyle alakalı, geleceğiyle alakalı. Dolayısıyla da birlikte el ele güzel projeler oluşturarak negatiflikten uzak ve moral ve motivasyonumuzu bozabilecek bütün olumsuz söylemlerden uzak durarak siyasetimizi yürütmemiz lazım. Buradan payı alacak olan düşmanlarımıza ve kötü emeli olan bu topraklar üzerinde plan yapmış olan kişilere de küçük bir mesaj göndermek istiyorum. Daha da büyüyeceğiz. Daha da güçleneceğiz. Etrafa vermiş olduğumuz rahatsızlıktan dolayı, sizi rahatsız ettiğimizden dolayı hiç de özür dilemiyor. Sizin yaklaşımınızdan büyüdüğümüzü, güçlendiğimizi ve gelecek nesillere de daha güçlü büyük bir Türkiye bırakacağımızı bize gösteriyorsunuz. Bu topraklar bize büyük bir miras. Biz mirasımıza sahip çıkmaya dünden söz verdik. Yarın da şüpheniz olmasın. Onun için savaşmak değil de barışmak dilini size defalarca masada Birleşmiş Milletler'de Sayın Cumhurbaşkanımız ve büyük devlet başkanlarımız bugüne kadar hep öneriyle geldiler. Ama hiç buna yaklaşmadınız. Umarım vermiş olduğum mesajlardan bir ders çıkartabilir. 3 günlük dünyada huzur içerisinde yaşamaya ve yaşatmaya söz sahibi olursunuz. Dünyanın çivisini çıkartır hale getirip küçücük bebeklerden bile hırslanarak hıncınızı gösterdiniz. Niye? Ne gerek var? Sevgi varken, barış varken savaşmanın kime ne faydası var diyorum. Umut ederim bu söylediklerimden de bir ders çıkartırsınız. Kıymetli arkadaşlar, sizleri Allah'a emanet ediyor. Hayır duanızı bu konuyla alakalı bu vatanın üstüne bekliyorum. Kendinize iyi bakın.